Selam arkadaşlar, ben Ertuğrul. Gaming.Gen.TR stüdyolarına hoş geldiniz. Bugün sizler için oyuncular için özel olarak tasarlanmış Alienware M16 R1 modelini inceleyeceğiz. Öncelikle cihazın tasarımından ve malzeme kalitesinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Alienware ürünleri her zaman üst seviyeye hitap eden premium ürünler olmuştur. Bu laptopta da bunu fazlasıyla hissediyoruz. Kasanın üstünde ve altında alüminyum bir çerçeve kullanılmış. Klavye kısmında ise elimizle temas eden bölümde yumuşak plastik bir malzeme bulunuyor. Ayrıca arkadan aydınlatmalı ve oyuncular için önemli olduğunu düşündüğüm ses ve mikrofon kapama tuşları da mevcut. Klavyenin hemen üstünde havalandırma için delikler olduğunu görüyoruz ve bu delikler bilgisayarın birçok yerinde bulunuyor. Yanları, altı ve arkasındaki delikler sizi rahatsız etmiyor. Aksine cihazın gerçekten oyuncular için tasarlandığını hissettiriyor. Soğutma sisteminin performansından zaten oyun testlerimde bahsedeceğiz. Şimdi gelin teknik özelliklere geçelim. İlk olarak işlemciden başlayalım. İşlemci olarak cihazın içerisinde Intel Core i7 13700HX işlemcisi bulunuyor. HX serisi işlemciler yüksek performanslı iş istasyonları ve oyun dizüstüleri için geliştirilmiş özel seri işlemcilerdir. Genellikle profesyonel kullanıcılara ve oyunculara yoğun grafik işleme, 3D modelleme, video düzenleme ve oyunlarda üstün bir performans almanızı sağlar. Tabii ki bu tür 3D modelleme ve video düzenleme işlemlerinde ekran kartı da önemlidir. Bu yüzden bu laptopun içerisinde de Nvidia'nın RTX 4070 ekran kartı kullanılmış. Bu ekran kartı 8 GB GDDR6 belleklere sahip ve üreticinin belirttiğine göre 115 Watt'lık bir TDP değeri var. Biz de FurMark'ta yaptığımız testlerde TDP değerinin 110 ila 119 arasında gittiğini gördük ve bu değerlerde kalabiliyor. Yani cihaz throttle yapmıyor. Bu cihazın bu kadar yüksek TDP değerlerine rağmen throttle yapmamasının sebebi kullanılan soğutma teknolojisi. Çünkü cihazda Alienware'in özel Cryotech teknolojisi bulunuyor. Bu teknoloji buhar odaları, 7 adet ısı borusu ve 4 adet fan ile donatılmış. Bu nedenle laptopun termal başarımı çok iyi. Zaten ilerleyen kısımlarda oyun testinde ısı değerlerini de göreceksiniz. Şimdi RAM'e geçelim. 16 GB 4800 MHz DDR5 RAM kullanılmış. Bu günlük kullanımlar ve oyunlar için yeterli olacaktır. SSD tarafında ise 512 GB'lık bir M.2 SSD kullanıldığını görüyoruz. Laptopta ekran olarak 2560'a 1600 çözünürlüğünde bir ekran kullanılmış. Yani 16'ya 10 bir görüntü sunuyor size. Normalde biliyorsunuz bize 16'ya 9 bir ekran çözünürlüğü sunulurken burada bize 16'ya 10 bir ekran çözünürlüğü sunulmuş. Bu sayede web sayfalarında falan gezerken biraz daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz laptopu. Ekrandan bahsetmişken tazeleme hızından bahsetmemek olmaz. 165 Hz bir tazeleme hızına sahip. Ayrıca üzerinde mat bir kaplama mevcut. Bu sayede ışıklı ofis ortamlarında veya açık alanlarda bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Laptopun genel olarak teknik özelliklerinden bahsettik. Şimdi gelin testlerimize geçelim. Öncelikle webcam testiyle başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimi ve görüntümü Alienware'in M16 R1 modelinden alıyorsunuz. Görüntü kalitesinin online toplantılarınız için yeterli olacağını söyleyebilirim. Bunun dışında ses kalitesinin karşı tarafa oldukça berrak ve net bir şekilde aktarıldığını belirtmek isterim.
Şimdi hoparlör testine geçebiliriz.
Ses performansı ile ilgili şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Cihazın içinden dahili olarak Dolby Access yazılımı çıkıyor. Bu normalde ücretli bir uygulama ama Alienware'in bu cihazını aldığınızda ücretsiz olarak buna da sahip olmuş oluyorsunuz. Bu program size ne kazandırıyor? Oyun modu, film modu, müzik modu gibi modları sayesinde buradan tükettiğiniz içeriğe özel ayarları kullanabiliyorsunuz. Gelin bir deneyelim hatta. Şöyle müziğimizi açalım. Şimdi oyun moduna geçtiğimizde görüyorsunuz farklı bir ses seviyesine sahip oluyor. Surround açabiliyorsunuz buradan. Onun dışında ses yükseltici açabiliyorsunuz. Denge modu var. Detay modu var. Daha sıcak ses istiyorsanız bunu seçebiliyorsunuz. Bunun dışında müzik modunda da yine sıcak, denge ve detay modu mevcut. Film moduna geçtiğimizde de yine aynı ayarları yapabiliyorsunuz. Ve son olarak en çok merak ettiğiniz kısım oyun testine geçiyoruz. Evet, şimdi oyun testindeyiz ve yanımızda sürpriz bir konuğumuz var. Almira, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
FPS değerleri hakkında yorumları senden bekliyoruz. Şu anda oyun ayarlarımız 2K'da 16'ya 10'da full, hani yapabileceğimiz bütün ayarları en yükseğe aldık. Normalde almamamız gerekenleri bile.
Ya makine ne ya?
Makine ama yani.
Makine değil mi? Gerçekten makine.
Evet.
İnsan buna makine demeyecek de ne diyecek?
Isı değerlerimiz de yani masaüstü bilgisayar kadar düşük. 70 derece, 67 derece gibi. Çok düşük değerler.
Bak şimdi bu vuruş benden sana gelsin. Bu 165 Hz'de vuruşum sana gelsin, tamam mı?
Hadi bakalım.
Ay kurtmuş, çok korktum kurttan. Ana!
Patlattı seni.
E nasıl oldu o kadar? Boyu uzun muymuş onun ya? Vallahi.
<laughs> Kör de oldu.
Kör de olduk. Daha yok mu bir şey? Yetmez yani bu. Neyse ben gidiyorum. <laughs> Vazgeçtim. Çok korktum çünkü. Ha bak adam. Gördün mü?
Oo.
Şansımıza.
Hiç hareket etmiyordu ama.
<laughs> Olsun, vurdum sonuçta. Öyle düşünmek lazım.
Of.
Onu da yedim.
Yine yedi.
Onu da yedim. Ben bunları görsünler diye tabii ki arkadaşlar şimdi.
Evet yani
Her türlü şey görülsün diye. Yoksa yemem yani.
nasıl oynanmamamız <laughs> gerektiğini.
İmkanı yok. Evet, evet yani şimdi böyle oynanırsa ne olacağını görmek için. Kesinlikle. Ay nerede bu? Gel artık burada.
Hop.
Vuramadım ya. Ay öldüm vallahi.
Aa.
Çok beğendim. Gerçekten mükemmel olmuş. Yani bir laptoptan beklenmeyecek şaşırtıcı performans olmuş gerçekten.
Evet. Bir de Spider-Man'e bakmak ister misin?
Tabii ki de.
Hadi.
İsterim.
Spider-Man'deyiz.
Abi çok sinirli. Ya ben buna dövüşecek miyim?
O evet.
Nasıl?
Bittin.
No, I am not bitmek.
Abi kafasına at onu.
Ben bunun kontrollerini de bilmiyorum. Hiç oynamadım bununla. Nasıl vuracağımı da bilmiyorum.
Wow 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 wow.
<gasps> X hangisi?
Ben ilk defa yani PlayStation olsaydı hangisi çevre?
Hemen çevreden bir şeyler al.
Hoppa. Beni bir sal. Abi ne olur bir dur, ben bir öğreneyim, ondan sonra seni öldüreceğim zaten.
Bak orada. Heh.
Nasıl fırlatacağım ona geri? Ben öleceğim. Bırak beni. Oy. <laughs> Ben de vurayım. Ama hep sen vuruyorsun.
Hadi. Hadi. Çok erken gitti.
Sümük gibi yapıştım.
Biz başka bir bölümünü açalım bunu.
Çok güzel.
Az önceki kaostan sonra
Az önceki kaostan sonra bu bana çok mükemmel geldi böyle. Binaların tepesinde oley oley. Ay sanki içinde gibiyim.
oyunun gerçekten grafikleri çok güzel.
Evet, mükemmel. İçinde gibiyim resmen. Bak böyle yapıyorum. Buradan oraya zıplıyorum. Oradan oraya zıplayamıyormuşum. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum.
Bütün RTX ve DLSS açık. Gördüğünüz gibi grafik kalitesi oldukça yüksek.
Merhaba.
Şimdi istersen bu oyun yeter bu kadar. Bir de God of War'a bakalım. Sonra kapatalım.
Olur. Ona da bakalım. Uuu.
Evet, şimdi God of War'dayız. Gördüğünüz gibi yine ultra <laughs> güzel grafikleriyle
Evet, mükemmel. Şuna bak. Çok gerçekçi. Bir sürü ayrıntı görünüyor.
2K'da olabilecek en yüksek ayarlardayız yine.
2K mı bu şu an?
Evet.
Çok güzel. Bayıldım. Savaşacak mıyız biz yine?
Galiba. Başarabilecek misin?
Bunda savaşırım ama. Bunda savaşırım, görürsün. Savaş esnasındaki FPS de görmüş oluruz.
Evet, kapı açılıyor. Evet. Zaten genelde böyle aksiyon sahnelerindeki FPS değerleri daha önemli.
Evet, çünkü mesela savaşıyorum, birden oyun donarken benim canım sıkılıyor.
Evet.
Ama bunda maşallah. Aa, savaşmıyormuşuz.
Brock'un dükkanına girdik.
Dükkana geldik. Merhaba. O zaman koşayım ben bir. Burası cennete benziyor.
<laughs> Daha önce gördüğüm bir yer mi?
<laughs> Söylenenlere göre canım. Baksana aşağıya. Ben dükkandan ne yapacağım şimdi? Bana atlamalı kaçmalı bir şeyler ver dayı. Ne yapayım ben senin dükkanını? Neyse sağ ol. Şimdi adam bir şeyler veriyor. Onu da öyle demek olmaz, yakışmaz bize.
Evet. Şimdi yine bir şeyler olacak galiba.
Kapımız açıldı. Ara sahnelerdeki FPS değeri de çok güzel. Böyle hiç insana sanki oyundan bağımsız bir sahneymiş gibi göstermiyor.
Ara sahneleri de zaten oyun motoruyla işlendiği için yine aslında çok bildiğimiz ara sahneler gibi bir video girişi değil. Şimdi biraz daha kaoslu bir ortama girmek istedik. O yüzden yeniden bir oyun yükledik.
Evet, biraz kaos istiyorum, dövüş istiyorum.
Oo, burası zor olabilir mi?
Umarım öyledir.
Oynadın mı daha önce?
Oynadım ama çok eski, hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Biraz daha kopuk kopuk oynadım. Babam oynarken arada bir aldım, ben oynadım yani, öyle söyleyeyim. Baştan sona oynamadım.
Oo, başladı. Neyse, bunlar küçük çocuklar ya.
Hallederim ya.
Bunları döversin.
Bunları benim çocuk da halleder. Kız, koş kız. Baltayı hangi tuşla alıyoruz burada? Bilgisayarda hiç bilmiyorum.
Hadi.
Öl. Git buradan. Sen öldün mü? Sen de bir tane vuruyorum zaten yapışıyor yere. Şuna bak. Hiçbir şeye ihtiyacım kalmıyor.
Bu mu gerçekten kız?
Evet, FPS değerleri güzel.
Yani 4 tane 5 tane adam vardı aynı anda.
Yani kaos ortamında bile güzel.
Ay bir şey geldi.
An. Şimdi başlıyor galiba senin sınav.
Kim o? Ha, zıplayamıyor muyum ben bundan?
Bir tane daha geldi.
Lan. CT baltam yok.
Balta nerede? Baltayı çağır.
Neyle çağıracağım ya?
F'ye bas. Balta yok.
Baltam kayboldu.
Geçmiş olsun. Bence yeterince gördük oyun testindeki performansını.
Evet, bilgisayarda da çok zormuş God of War. Onu da eklemek istiyorum lütfen, unutmayalım. Ama çok güzel. Şuna bakın yani.
Ve teşekkür ederiz Almira. Bilgisayar hakkında söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Çok beğendim. Bir kere en başta gerçekten bir laptop için gerçekten çok yüksek bir performansı var ve oynadığımız oyunların hepsi yüksek kaliteliydi. En yüksekteydi. Yani hala oynuyorum mesela. Adamla eğleniyorum.
Değerli görüşlerin için çok teşekkür ediyoruz sana. Videomuza devam edelim.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet, oyun testlerindeki performansı da gördük. Genel olarak Alienware markası ile ilgili görüşlerinizi ve bu inceleme ile ilgili görüşlerinizi aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ürünün satın alma linkine yine açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Kampanyalarımızdan haberdar olmak için YouTube hesabımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Gaming.Gen.TR stüdyolarından şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.